Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler. Bugün kazlardan başlayarak sizlere yeni videolar çekeyim istedim. Kazların sayısı azaldı. Bir dişi bir erkeğini Kadri Şener'e hediye edeceğiz demiştik. Onun gönderimini yaptım arkadaşlar. Bu arada Manisa'da maalesef ki yağmur yağmadı. Yağmadığı için de bu sene sularda biraz sıkıntı yaşayacağız gibi. Umarım yağar. Nisan yağmurları inşallah ki bereketli olur. Yoksa vay halimize. Bu kadar çok çam ağacının susuz olması, hayvanların susuz olması iyi olmayacak. Aynı zamanda insanlar için de sıkıntı olacak. Şöyle tavşanların oradan biraz görüntü alayım bari. Bahçede biraz kesme, budama işlemleri yapılmış. Maşallah horozun asaletine bak. Şöyle bir çekeyim seninle. Ne oldu Buz? Ne oldu? Ne oldu? Adam. Gel, gel, gel sürmeli. Sürmeli yarim, sürmeli. Bu yemi de kaldırdık ama inşallah yüksekte değildi. Şöyle dolaşıyoruz kızları. Hey, sonra şu köşedeki tavşanlara bakacaktık. Ay kızın kızanı muhtemelen tamamen bitti. Umarım eşleşmiştir. Eşleşmediyse yavru alamayacağız. Değil mi fıstık? He? Gel, gel, gel. Sevimli kerata. Kazların yumurtalarını topluyorum buradan bazen. Elimde görünce başlıyor yalanmaya. Çünkü yumurtayı çok seviyor. <clears throat> Bakalım kazlar artık yavaş yavaş malzeme taşımaya da başladılar. Yumurta var mı? Naylonu niye taşıyor onu da anlamış değilim ama naylon da getirmiş buraya. Şimdi burada bugün dün bir tane yumurta vardı. Burada bugün fazla yumurta yapmışlar. 2. Bu 2. Hangisiydi eski bilmiyorum da şuna bakalım. 2. Evet, burada da bir tane vardı. Bir tane daha yapmış. 3. Dün bir tane vardı. 3. O zaman bir tane kaz yumurtlamamış. Bizde şu an 4 tane kaz var. 4'ü de yumurtaya başlamış. Bu yeni yumurta olsa şunu şuraya koy. Üstünü kapatayım. Bu üçünü alacağız ötekinlerin yanına. Şunu da yeniye benziyor bu. Kapattık şunu da. Tamam. Artık yavaş yavaş kazların kuluçkaya yatması lazım arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Kazların yumurtaları bayağı çoğaldı. Yumurtlaması lazım. Pardon, kuluçkaya yatması lazım ama hala yatmıyor. Maşallah yumurtalar da şey gibi ya. Çok büyük. Bunu attık. Bunu da açamıyoruz. Atamıyoruz. Neyse şöyle bir koyalım. Zor oluyor işte tek başına hem video çek. Bak. Size yumurtaları da göstereyim istiyorum aynı zamanda. 3 tane şöyle koysak. Yumurta sayımız bayağı çoğaldı arkadaşlar. Ha şöyle. Evet. Bekliyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 tane yumurta olmuş. Bugün 3 tane kaz yumurtlamış ama muhtemelen o diğeri de yumurta yapabilir. Eli kulağında. Ya da yumurtluyor. Ben onu fark etmedim, bilmiyorum. Artık yavaş yavaş kuluçkaya yatması lazım hayvanların. Tavuklarda durum zaten iyi arkadaşlar. Bu sene çok bir üretim yapmayacağız. Az ve öz üretimle keyfimize bakacağız. Bu arada dediğim gibi bahçe bayağı bir budanmış. Şurada keçilerde durum ne bilmiyorum ama keçilerin de doğumuna çok az zaman kaldı. Şuradan bak mesela bu bizim ufaklıklar baya baya meme yapmaya başlamışlar. Gel kızım gel. Gel tipsiz. Hayır. Nereden o kapıyı gördün de hemen geçmeye yeltendin bak. Heh. M yok, M yok. Koca, koca adam oldunuz lan. Öteki beyaz nerede? O da orada yatıyor.
Bunların doğumunu az kaldı. Burada ne var? Avustraloplar var. Hadi çık dışarı. Çık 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 çık. Bunlardan bayağı bir yavru üretimi yaptı abim. Yumurtalar da burada bak. Birikmiş. Bayağı var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane falan. Tabii hepsi bunun mu bilmiyorum ama tintetin de olabilir. Avustraloplar da bomba. Neyse biz tavşanları çekecektik. Onların olduğu yere bir gidelim. Şu tavşanların yuvası aşağıdaydı. Bunun muhtemelen günü yaklaştı artık. Yani 4-5 günü falan kaldı. Ona da şu malzemeyi getirdim. Aşağıdaki bu daha iyi. En azından bunda bir yavru almıştık. Güzel ama şu ağzını çok büyük açmışım. Bunda. Bunu biraz küçültürsem daha iyi olacak ama şu an için bu malzeme bizim işimizi sanırım görecek. Yavrulara bir bakalım. 2 gündür galiba yavruları çekmiyorum arkadaşlar. Suyu burada içsin bakalım. Evet, şimdi yavrulara şöyle usulca bakalım. Hatta videoyu burada bir bitireyim de flaşlı şekilde bakacağım bu sefer.
Evet, şu an flaşımızı açtık. Yavrularımıza bakacağız. Anne çabuk hemen meraklı. Burası ne oldu böyle? Hoppa. Tüy kalmamış, yavrular büyümüş. Alo. Niyaziler. Bak bak bak, tipe bak, tipe tipe. Tipe bak. Ne var lan? Annesi kıskanıyor yavrularını. Alo. Bu kızıl. Galiba kızıl. Bunlar da Alo. Alo. Ananı avradını. Saldırıyor ha. Ne oldu oğlum? Kıskanıyor. Vallahi yavruları kıskanıyor. Neyse ben de şöyle çekeyim bari de. Sonra izlerim. Ama bak yavrunun bir tanesi kızıl. İki tanesi de böyle farklı renk. Neyse sağ salim inşallah bunların büyüdüğünü göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir resim çekelim. Bulunsun. Neyse anneyi çok da tedirgin etmek istemiyorum bugün. Çünkü bu yavrularını kıskanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.